Əziz qardaşlar, firqəmizin rəhbərliyi altında xalisə yerlərini və xalq düşmənlərinin yerlərini kəndlilərin arasında təqsim edib, onların əlinə silah verərək aldığınız torpaq və azadlıqdan müdafiə etməlisiniz dedi. İndi sizin boynunuzda böyük vəzifə durur. O aldığınız torpaqları saxlamaq və aldığınız azadlıqdan müdafiə etmək. İndi bütün İran kəndliləri Azərbaycan kəndlilərinin aldığı torpaqdan ilham alıb ayağa qalxmış, təkan yemişdir. Mürtəceylər bu hərəkətdən qəzəblənib və o azadlığı boğmaq istəyirlər. İranda böyük mübarizə başlamışdır. Azərbaycan kəndlisi bu mübarizənin pişahəngi olub qabaqda gedəni olacaq. Yaşasın Azərbaycan kəndlisinin azadlıq yolunda apardığı.
1925'te İngilizlerin yardımıyla Rıza Han şahlık saltanatını ele geçirdi. Kaçar Hanedanlığı'na son vererek Pehlevi Hanedanlığı'nın temellerini attı. İngiltere, Hindistan'a karşı bir tehdit olarak gördüğü için Rusya'nın İran'dan çıkarılması gerektiğini düşünüyordu. İngilizlerin Rıza Şah'a destek vermesinin en büyük nedenlerinden biri de Kaçar Şahlarının Ruslara yakın olması ve uzun süredir onlara boyun eğmesinden kaynaklanıyordu. Bolşevik ihtilalinden sonra Rusların etkisinin zayıflamasıyla 1919'da İngiltere bölgenin tek hakimi konumuna yükselmişti. Cumhuriyet rejimi kurmayı düşünen Pehlevi'nin bu düşünceleri İngiltere'nin din adamlarının ve toprak sahiplerinin girişimleriyle engellendi. Şah devleti doğrudan kendine bağladı, modernleşme ve batılılaşma yolunda köklü reformlar yaptı. Pehleviler merkeziyetçi bir devlet etrafında kültürel farklılıkları ortadan kaldırarak Fars nüfuslu bir devlet yaratmak istiyordu. Türkler ve diğer etnik gruplar Pehlevi rejimi altında kültürel baskıya maruz kaldılar. Rıza Şah 1935'te ülkenin adını İran olarak değiştirdi. Pehlevi rejimine karşı siyasi reaksiyon Güney Azerbaycan'dan gelecekti. Bölgede yaşayan Türkler Pehlevi rejimi için ana tehdit olarak görüldü ve sindirilmeye çalışıldı. Bu amaçla Türkçe eğitim ve yayınlar yasaklandı. Güney Azerbaycan'ın merkez şehri Tebriz, Pehlevi döneminde ekonomik çökertme ve siyasi dışlama ile İran'ın sıradan şehirlerinden birisine döndürüldü. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Rıza Şah, İngilizlerin elini ülke içerisinden kesmek istedi. Güney Azerbaycan bölgesi ise sınırı olması dolayısıyla Sovyetler Birliği için oldukça önem teşkil ediyordu.
Merkezi hükümetin eğitim ve yoksulluk alanında bir girişimde bulunmamasından kaynaklanan boşluğu Sovyetler iyi değerlendirecekti. Müttefik güçler İran üzerinden Ruslara mühimmat göndermek isterken Şah buna sıcak bakmıyordu. Rıza Pehlevi'nin Nazi Almanyası ile işbirliğini engellemek için 1941 yılının Ağustos'unda Sovyet Rusya kuzeyden, İngilizler de güneyden İran içine girmeye başladı. İran topraklarının Sovyet Rusya ve İngiltere arasında paylaştırılmasıyla bölgede yeni bir dönem başlıyordu. Rıza Şah görevinden istifa etti ve ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. İngiltere, Rıza Şah'ın oğlu Muhammed Rıza Pehlevi'nin tahta geçmesini kabul etti. Muhammed Rıza Pehlevi 1943 yılında işgal kuvvetlerinin geri çekilmesi karşılığında bir antlaşma imzalayarak Almanya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı'nın taraf devletlerinden biri oldu. Kuzeyden İran topraklarına giren Sovyetler Birliği 11 Eylül 1941'de Tebriz'i işgal etmişti ve petrolü almadan İran'ı terk etmeye niyetleri yoktu. Azerbaycan Komünist Partisi lideri Mir Cafer Bağırov, Güney Azerbaycan'ı birleştirme planlarını Stalin'e sunmuştu. Bu amaçla Komünist Parti mensuplarını güneye göndermişti. Azerbaycan'daki milli hareketin en önemli lideri ise Mir Cafer Pişeveri'dir. Pişeveri 32 yaşında İran'a dönerek Pehleviler ile mücadeleye başlamıştı. Azerbaycan'ın haklarını savunmak ve komünist propagandası yapmaktan 11 yıl hapiste kalmıştı. İngiliz ve Rus ordularının çıkardığı af gereğince serbest bırakıldı. Pişeveri 14. dönem Tebriz milletvekili seçilse de Şah Muhammed Rıza tarafından meclise alınmadı. Tebriz'e dönen Pişeveri 3 Eylül 1945'te Azerbaycan Demokrat Fırkası'nı kurdu ve Muhammed Hıyabani'nin hareketini benimsedi. Sovyetlere yakın olan Tudeh Partisi de bu harekete katıldı. Bu ekip ilk kurultayında komünizm söylemlerinden kesinlikle uzak durarak vilayet encümenlerinin ve Azerbaycan muhtariyetinin tanınması, Azerbaycan Türkçesinde eğitim, toprak reformu, işsizliğin önlenmesi, sanayinin gelişmesi, Azerbaycan'da toplanan vergilerin yine Azerbaycan için kullanılması kararlarını duyurdu. Sovyetler tarafından desteklenen Azerbaycan Demokrat Partisi'nin kurulmasından Şah'ı destekleyen Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere oldukça rahatsız oldu. Milli Kongre'ye katılanlar bağımsızlık peşinde koşmadıklarını, sadece muhtariyet isteklerini dile getiriyordu. Yayınladıkları beyannamede Azerbaycan'ın kendisini idare etmek, İran'ın istiklali ve toprak bütünlüğü çerçevesinde muhtariyete sahip olma hakkı vardır. Azerbaycan meşru taleplerini ileri sürmekle ne İran'ı ikiye ayırmak ne de İran'ın sınırlarını değiştirme arzusunda değildir ifadeleri yer aldı.
İran parlamentosunda bulunan 20 Azerbaycan milletvekilinin 11'i muhtariyet taleplerine eleştiriyle yaklaştı. Azerbaycan Demokrat Fırkası Güney Azerbaycan'da hakimiyet sağlamak için Ekim 1945'te kansız bir isyan başlattı. Fakat bir ay sonra gönüllülere silah ve mühimmat dağıtıldı. Rejim askerlerine karşı çıkılmasına karar verildi. Pişeveri Halk Kongresi'nde Asya'nın bir köşesinde bu millet kendi azatlığı için demokrasi bayrağını kaldırmıştır, dedi. Aralık ayı içerisinde Tebriz polis ve jandarma merkezleri gönüllü fedailer tarafından ele geçirildi. Olaylara müdahale etmek amacıyla bölgeye gönderilen İran orduları Kazvin'de Rus kuvvetleri tarafından durduruldu. İran kaynaklarına göre Azerbaycan milisleri birçok merkezi ele geçirerek halka ucuz ekmek ve elbise dağıtarak taraftar kazanmaya çalışıyordu. 6000 kişilik Tebriz Garnizon Komutanlığı teslim olmuştu. Erdebil, Halhal, Keleyber ve Miyandab şehirleri Şah kuvvetlerinin elinden alındı. Bu çatışmalar esnasında İran ordusundan 5983 asker silah bırakırken 4 top, 3577 tüfek, 22 tabanca ve 6 tank ele geçirilmişti. Tahran yönetimi isyanın Tahran'a kadar ulaşacağından korkuyordu. Amerika Birleşik Devletleri İran'da yaşanan gelişmeleri bölgedeki gözlemcileriyle yakından takip ediyordu. ABD isyandan dolayı Sovyetler Birliği'ni suçlarken İran ordularına izin verilmesi gerektiğini söylüyordu. Sovyetler ise bunun bir katliama sebep olacağı gerekçesiyle reddediyordu. Tebriz'de bulunan Amerikan Başkonsolosu Azerbaycan uğruna savaş makalesinde kesinlikle diyebiliriz ki Soğuk Savaş 4 Mart 1946'da Güney Azerbaycan'da başladı diyordu. 1 Aralık 1945'te sona eren seçimlerde 32 seçim bölgesinden 100 mebus seçildi. Pişeveri'nin başbakanlığa getirildiği hükümette Bakanlar Kurulu tayin edildi. Muhtariyet istendiği için bu hükümette Dışişleri Bakanlığı yoktu. Urmiye, Erdebil, Eher ve Hoya yeni valiler tayin edildi. Milli hükümet pek çok reformu gündemine aldı. Eğitimin Türkçe yapılması, köylüye toprak dağıtılması, bedensel cezalandırılmanın kaldırılması, Tebriz Bankası'nın kurulması, yeraltı kaynaklarının millileştirilmesi, Tebriz Devlet Üniversitesi'nin açılması, Tebriz Devlet Tiyatro ve Radyosu'nun kurulması, Milli Kütüphane'nin açılması bu reformların birkaçıydı. Rıza Şah Pehlevi'nin Tebriz'deki anıtı kaldırılarak Azerbaycan'ın milli kahramanları sayılan Settar ve Bağırhanların anıtları dikildi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Sovyetler Birliği'nin ordularını İran'dan geri çekmesi gerekiyordu. Sovyetler Birliği İran petrolleriyle oldukça ilgiliydi. İran içlerinden çıkmamasının en büyük sebebi de buydu. 1941 yılında İran'ı işgal etmelerinden hemen sonra yaptıkları ilk iş petrol mühendisleriyle bölgede araştırma yapmak olmuştu.
İran hükümeti sorunu Birleşmiş Milletler'e götürerek çözmek istedi. Pişeveri ise Rusya'nın Güney Azerbaycan'ı koruyacağı inancında olduğu için sorunun iki devlet arasında görüşmeler ile çözülmesinden yanaydı. Başbakan Kıvamüssaltana Şubat 1946'da Moskova'ya gitti. Stalin başta olmak üzere birçok kişilerle görüşmeler yaptı. 10 Mart tarihine kadar Sovyet ordularının İran'dan çekilmesi, Güney Azerbaycan'a özerklik verilmesi ve kuzeydeki petrolün Rus şirketleri tarafından işletilmesi konuları görüşüldü. Yapılan antlaşmaya göre Sovyet orduları 45 gün içerisinde bölgeden çekilecekti. Petrol işlemesi %51 Ruslarda olmak kaydıyla İran-Rus ortak şirketleri tarafından yapılacaktı. Azerbaycan'ın geleceği ise İran hükümeti ve Azerbaycan hükümetinin görüşmelerinden sonra karara bağlanacaktı. Görüşmelerden önce Amerika Birleşik Devletleri Sovyet askerlerinin geri çekilmesi için siyasi baskı yapıyordu. ABD ve Sovyetlerin 2. Dünya Savaşı'ndan sonra karşı karşıya gelmesi Soğuk Savaş'ın ilk karşılaşması Amerika Birleşik Devletleri'nin yararına çözümlendi. Sovyet-İran Antlaşması Azerbaycan Milli Hükümeti'ni hiç memnun etmedi. Bu hükümet adeta varlığını bölgedeki Sovyet askerleri varlığı sayesinde devam ettiriyordu. Pişeveri, Sovyet elçileriyle yaptığı görüşmelerde İran hükümetinin verdiği sözlerde durmayacağını yineliyordu. Artık Sovyet askerleri bölgeden çekilmeye başlamıştı. Stalin, Başbakan Pişeveri'ye Rus ordusunu artık İran'da tutma imkanları kalmadığını söylemiş, demokratik ve ıslahatlara taraftar bir adamdır dediği Kıvamüssaltana ile müzakere etmesini önermiştir. Pişeveri Tahran'da 15 gün kalarak görüşmelerde bulundu. Görüşmelerin ikinci aşaması Haziran'da Tebriz'de gerçekleşti. Bu görüşmede Azerbaycan'a muhtariyet verilmesi, eyalet encümenliğinin kurulması, valinin iki taraf arasında ortak seçilmesi, jandarma teşkilatının kurulması, eğitimin Fars diliyle beraber Türkçe yapılması gibi kararlar alındı. Pişeveri, yarım asırdan beri beklediğimiz gerçek hürriyet elde edilmiştir, diyordu. Azerbaycan Milli Meclisi ismini Azerbaycan Encümenliği olarak değiştirdi. Pişeveri de aynı gün istifa etti. Üçüncü görüşmeler Ağustos 1946'da Tahran'da gerçekleşti. Bütün konularda antlaşma sağlanmasına rağmen Azerbaycan Jandarma İdaresi'nin başına Tahran'dan bir subay gönderilmesi konusu tartışmalara sebep oldu. Antlaşmaya göre Azerbaycan İran içinde kendisini yönetecekti. Fakat İran hükümeti ve Şah şartların kendi lehine döndüğünü görmüştü. ABD'nin İran hükümetine silah göndereceği haberlerinden sonra daha da cesaretlenerek eski antlaşmaları yerine getirmemeye başladılar.
İran Milli Meclis seçimlerinden sonra Tahran hükümeti Azerbaycan'a kuvvet göndereceğini ilan etti. Bu açıkça bir harp ilanı demekti. Azerbaycan hükümeti kazanılan hakları müdafaa etmek amacıyla silah dağıtmaya başladı. Tebriz Radyosu'ndan halkı milli mücadeleye davet etmek amacıyla mitingler yapılacağı duyuruluyordu. 1946 7 Kasım'da İran uçakları Tebriz ve diğer şehirlere beyannameler attılar. Asker ve subayların milli orduya teslim olmalarını, davete icap etmeyenlerin vatan haini sayılacağı belirtildi. Pişeveri, Kıvam-ı Saltana'nın askerleri bizim topraklarımıza hele bir ayak bassınlar, onları yalnız kovmakla kalmayarak Tahran'a kadar kovalar ve Tahran parlamento binasına hürriyet bayrağını asarız, dedi. İran kuvvetleri 10 Aralık 1946 günü Rıza Şah'ın Genelkurmay Başdanışmanı Çöl Ayısı lakaplı Amerikalı General Norman Schwarzkopf önderliğinde harekete geçti. Schwarzkopf'un komutasında Amerika'dan satın alınan 40'ı 4 motorlu savaş uçağı olmak üzere toplam 150 savaş uçağı, 147 top ve binlerce ağır silahla 5 kol üzerinden Tebriz ve Mahabad üzerine yürüdü. Zencan-Miyana hattı üzerinde iki tarafın askeri birlikleri karşı karşıya geldi. 1 Aralık'ta İran ordusu Miyana'ya, 12 Aralık'ta ise Güney Azerbaycan sınırlarına girdiler. Zencan'dan iki kol halinde ilerleyen ordu Miruzabad ve Semallabad bölgelerini ele geçirdi. Kuzeyde Gilan eyaletinden ilerleyen kol Haroabad şehri üzerine yürüdü. Tebriz halkı sokaklara dökülürken Miyana Tebriz yolunda havaya uçurulan köprülerin tamiri yapılmaya başlandı. Tahran Radyosu 13 Aralık tarihinde Pişeveri ve Azerbaycanlı liderlerin kamyonlarla Rusya'ya kaçtıklarını duyurdu. Sovyetlerin sınırı kapattığı 19 Aralık'a kadar 5784 kişi kuzeye geçmişti. 14 Temmuz'da Tebriz tamamen düştü. İran ordusu Tebriz'e girdikten sonra bir hafta içerisinde 3000'den fazla kişiyi kurşuna dizdi. 11.000'den fazla kişi tutuklandı, 8.000 kişi sürgüne gönderildi. Dönemin milli hükümet üyesi olan İsmail Şems bu milli hareketi şu sözlerle ifade ediyordu. Bizim sloganımız ne Fars ne Rus. Biz Güney Azerbaycan'ın kuzeyle birleşme fikrine de karşıydık. Bu durum Rus kontrolünü ortaya çıkaracaktı. Hedefimiz İran içinde özerklik kazanmaktı. Tek istediğimiz Azerbaycan'ı Azerbaycanlıların idare etmesiydi. Tabi hem Rus hem de İran'a karşı tavrımız onların bizim karşımızda birlik olmasına sebep oldu. Bakü'ye geçen Pişeveri her fırsatta Sovyetleri eleştirmeye başlamıştı. Sovyet yetkililer Pişeveri'den kurtulmak için 1947 yılının Mayıs ayında araba kazası süsü verdikleri bir olay ile hayatına son verdiler.